Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta biraz sizi sarsabilecek olan bir hafta olabilir. Özellikle 14 Ekim tutulması ile birlikte çok fazlasıyla iç dünyanızda kırgınlığı yaşadığınız, artık tahammülünüzün kalmadığı bir durumu daha da dışa yayabileceğiniz, daha da tartışma doğrultusu içerisine girilebilecek, daha da fikir ayrılıkların ya da kalp kırmaların ya da kırılmaların söz konusu olmasına meyilli bir hafta olacak bu tutulma sevgili ikizler. O yüzden biraz daha sakinliğinizi korumanızı tavsiye ediyorum. Onun haricinde bu hafta içerisinde bu tartışmalar geçmişi bir türlü unutamama, geçmişle alakalı olayları gündeme getirebilme, geçmişte yaşayabilme olasılıklarından çıkamayan sevgili ikizler maalesef bu tutulmaların da etkisi altında kalabilme olasılığı söz konusu diyebilirim. Ama Koç dolunayı ile birlikte aslında sevgili ikizlerin artık hayatıyla ilgili yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç, sıkıntıları tamamen kapatma, yepyeni hayata doğru bakış açılarını değiştirme olasılıkları bazı ikizlerde çok güzel bir şekilde gerçekleşmeye başlamıştır. Ama bu olayın içerisinde, daha doğrusu bu olay derken geçmişe takıntılı olabilen, geçmiş kırgınlıklarından kurtulamayan, geçmiş yaşantılarını unutamayan, hayatıyla ilgili de en ufak bir olayda geçmişi hatırlayıp yine böyle mi olacak deyip o travmadan çıkamayabilen sevgili ikizler ve yükselen ikizler bu hafta maalesef sizler gibi düşünen insanlar için biraz daha sıkıntılı bir durum, biraz daha patlamaya meyilli olunabilecek olan, tartışmaya biraz daha açık olunabilecek olan bir süreç olacak. Bu yüzden yanlış anlaşılmalar, kırılmalar, kırgınlıklar, üzülmeler ve üzüntüler söz konusu olabilir. Hem kendinizi yıpratabilir hem karşınızdaki olan insanları yıpratabileceğiniz bir durum söz konusu olabilir. O yüzden lütfen bu 13 Ekim'de özellikle sevgili ikizler ve yükselen ikizler 13 Ekim'e çok fazlasıyla dikkat etmenizi, lütfen olabildiğince sakinliğinizi muhafaza etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sonrası gerçekten unutulmayan ya da unutulmayacak olan kırgınlıklara yer bırakılacaktır. O yüzden bunları lütfen dikkate alırsanız sizler açısından da çok olumlu olacağını da söylemek istiyorum. Yeni başlangıçların içerisine girmek istiyor ama bir o kadar da çekingen davranabilirsiniz. Daha henüz şu belirsizlik kavramı içerisinden kurtulamadığınız bir döngüde özellikle 28 Ekim'e doğru tekrarında bir tutulmanın etkisinden bu düşünceler ve belirsizliklerden de kurtulacak ve hayatınıza dair tekrardan hızlı bir karar alabilme olasılığınız olacak. Özellikle eğitim hayatıyla alakalı, iş konularıyla ilgili, kariyer konularınızla ilgili kendinizi ön planda atmanız gereken fırsatların da elinizde olabileceği bir süreç olacaktır sevgili ikizler. Ve bu ayın sonu itibariyle ciddi anlamda harekete geçebileceğiniz ve kendi hayatınızla ilgili de desteklenebileceğiniz bir hafta olacak aslında. Ve bu haftayı sadece 13 Ekim'e çok rahat bir şekilde atlatabilirseniz 13 Ekim'den sonrası özellikle 28 Ekim tarihlerine kadar sizler için çok olumlu döngülerin hala devam ettiğinin Farkına varabileceğiniz bir süreç olacak. Ama sizlerde şöyle bir durum var sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Fırsatlar sizin elinize geçmiyor. O fırsatları sizin yaratmanız gerekiyor. Hani sizler çok böyle rahatça bir şeye uzanabilen, rahatça bir hayatın içerisine dahil olabilen, hazırlanmış bir stabilin içerisinde dahil olabilecek olan insanlar maalesef olamadığınız için hayatınızla ilgili her şeyi kendiniz planlayacak, kendiniz hazırlayacak, kendiniz onaracak, kendiniz yetiştirecek, kendiniz yaşayacaksınız. Ve bu zaman dilimi sizi belki çok fazlasıyla yorabiliyor, çok fazlasıyla emek verebiliyorsunuz. Emeklerin karşılığında hak etmediğinizde ciddi anlamda büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor oluyorsunuz. Fakat bu döngüler ve bu süreçler kesinlikle gidiyor sevgili ikizler. Bunları bilmenizi istiyorum. Özellikle 2007 yılları arasında, 2017 yılları, yani 2007 ve 2017 yılları arasında hayatınızla ilgili en çok travma yaşadığınız, en çok hayal kırıklığı yaşayıp o karma içerisinden çıkamadığınız dönemler, ilişkiler olabilir, iş hayatınız olabilir, ailesel konularınız olabilir, arkadaş çevreleriniz olabilir. Bu konularda en çok ne gibi bir durumda tıkanmışlığı hissettiyseniz artık bu sürecin 14 Ekim itibariyle bu karmanızdan kurtulmanız gerektirdiğini ve bu olasılığı başarabilirseniz sevgili ikizler gerçekten yeniden doğmuş gibi olabileceksiniz. Ve gerçekten 2007 ve 2017 yılları arasındaki olan yaşam alanınızı çok fazlasıyla dikkate almanızı ve neler yaşadıysanız, hangi kararda ne gibi yanlışlar verdiyseniz ya da hangi doğru diye düşündüğünüz olaylarda hayal kırıklığı yaşadıysanız buna benzer bir hayata benzer bir durum içerisine girebileceğiniz bir hafta olacak. O yüzden geçmişe çok fazlasıyla yönelik kalp kırgınlığı yaşayabileceğiniz durumlar olabilir. Bunları hatırlayabilirsiniz. Bu konuları hatırlamak değil, bu konulardan ders almak ve nerede nasıl kaybettim deyip artık o kişilikte olmazsam, bakış açım o doğrultuda olmazsa, bu şekilde olursa ben kazanmaya başlarım diye kendinize inanmanızı ve gerçekten bakış açınızı değiştirmeniz gereken bir dönem noktası olacak. Özellikle 14 Ekim'den sonrası çok hızlı bir değişiklik ve çok hızlı bir değişimin içerisinde kendinizi bulacaksınız. Ve bu doğrultuda hareket ettiğiniz sürece her şey çok güzel olacak. Özellikle bu yılın içerisinde en çok evlilik planları ile ilgili karşımıza çıkabilecek olan burçlardan birisi de sizler olacaksınız. O yüzden kendinizi mutlu hissederseniz, bakış açınızı değiştirebilirseniz her şeyin çok güzel olacağını zaten göreceksiniz. Son bir şans dönemine daha dahil giriyorsunuz. Uzatmalı bir şans dönemi diyorum özellikle sevgili ikizler. Bunun için başarmanız gereken ilk başta sadece moraliniz, bakış açınız. Bunlar değiştikten sonra her şeyin yoluna girdiğini zaten göreceksiniz diyorum. İyi şanslar ve mutlu haftalar diliyorum sevgili ikizler ve yükselen ikizler.